Evet. Gel bakalım Mustafa. Demek burada öldürdün Serdar'ı ha?
Öyle oldu komiserim.
Sayın savcım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bulduk mu bir şey?
Olumsuz sayın savcım. Kan, kovan, boğuşma izi, kadın saçı yok. Ve tabii görgü tanığı.
Sayın savcım merhaba, ben Yılmaz Bozoğlu, Baro'dan atandım.
Nerede öldürdün Serdar'ı?
Burada.
Alalım baştan, anlat bakalım.
İtiştik. Taşı aldım yerden işte, indirdim ensesinin köküne.
Nereye geldi kafası?
Ee, ah şuraya.
Yani savcım, bu taşın üzerindeki kan lekesinin temizlenmesi veya kalmaması imkansız. Mor ışıkla da bakıldı. Kriminal test yaptı ama kan yok.
Vallahi burada vurdum kafasına, buraya düştü.
Silahı ne yaptın Mustafa? Taşı, taşı, vurduğun taşı ne yaptın?
E, denize attım her şeyi. E, de, dediydim ya.
Su polisi yeni çıktı ama silah bulamadılar.
Ekmek Kur'an çarpsın ben yaptım savcım.
Eren arkadaşı alalım, çöplüğe götürelim, anlatsın bakalım nereye atmış.
Anlaşıldı savcım.
Şu mobeselere de güzelce bir baktıralım.
Emir anlaşıldı savcım. Hadi bakalım, gezintiye devam.
Boşuna zaman kaybetmeyin, toparlanın. Tutanakları hazırlayın, buradan bir şey çıkmaz.
Vallahi ben anlamadım yani, adamı ben öldürdüm diyorum. Daha ne istiyorsunuz ki?
<laughs> Tövbe estağfurullah. Ya Mustafa ya.
Tereyağı azdı ama güzel.
İster misin? Bak çok güzel.
<laughs> Ben tamamım başsavcım. Ayrıca onun bir topu yüz kalori.
Hmm. Öyleli hesaplı diyorsun yani. Demek o yüzden formundasın. Hı?
Yok ya, ben dümdüz yiyorum. Senin için söyledim dikkat ediyorsun diye. Ayrıca böyle ekmeksiz, etsiz nasıl doyulur? Gerçekten hiç kafam almıyor.
Vallahi çok da güzel doyuluyor. Ben öyle sosla mosla güzellik olmaz.
Hani her şeyin sadesini severim. Az ve öz. Çünkü bir şeyin güzelliği, gücü kendinden, içinden gelecek.
Yapmayın başsavcım. Yani gören de sizi yemekten değil başka bir şeyden bahsediyorsunuz sanacak.
Belki de. Yani çünkü neden olmasın da.
Oo, Sayın Başsavcım.
Oo, Rafet Amir.
Hoş geldiniz.
Sağ ol, sen de hoş geldin.
Afiyet olsun.
Sağ ol, sağ ol.
Evet evet. Amir hadi dinliyorum.
Savcım bu hani karım kızım kayboldu diyen vatandaş vardı ya. Dün evine gittiğimiz.
Evet Arda Dağhan.
Heh. Onun ifadesinde tutarsızlık var.
Nasıl?
Ya bu şimdi demişti ya ben İzmir'den geldim. Sabah eve geldim ki karım kızım ortada yok falan fıstık bir şeyler söylemişti ya.
Evet.
Ben onun kaldığı otele baktırdım. Sabah deyip evvelsi gün akşamüstü ayrılmış otelden. Ya
Ne yapmış sabaha kadar peki?
işte ben de ona gelecektim. Eğer izin verirseniz bir P T S kayıtlarına baktırayım diyorum.
Hemen.
Yalan söylüyorsa tekrardan ifadeye çağır. Derya Savcım.
Öyle mi diyorsun?
Tabii.
Arda Bey'i tekrar adliyeye alalım.
Emir anlaşıldı Sayın Savcım.
Amir,
Buyurun savcım.
bu Sevinç ve kızı Nil Dağhan'la ilgili son durum ne?
Vallahi o iş kayıp bir an işi savcım. Bizi ilgilendirmez.
Kayıp bir onun işini. Olay yerini gördünüz. Cinayet mahalli olabilir dedik. Demedik mi? O dosyada sizde hatırlatırım. Kadın ve kızı nerede? Nereye gitmiş? En son kim görmüş öğrenelim. Ayrıca rica edeceğim işinizi nasıl yapacağınızı bana öğrettirmeyin. Aksi halde anlaşamayız Amir.
Emir anlaşıldı savcım.
Hiç iyi şeyler hissetmiyorum bu adamla ilgili.
Soruşturma açtırdık. Bakalım ne olacak. Ben de gideyim. Görev beklemez. Teşekkürler Derya Savcım.
Afiyet olsun başsavcım.